Günaydın, on üç Ağustos Salı. Sabah böyle bir güzel güne uyanıyoruz. <clears throat>
Geldi geldi ya yaptı.
Nihal geldi.
Evet.
Beni unutmuşlar.
Kız unutmadık seni.
Haremlik selamlık yaptık bugün.
Ayşe Hanım tabağını almadın değil mi?
Niye? Çünkü bahçede kahvaltı yaptığımız yere çiğ yağmış.
Salatalık gene
Salatalık. Bizim tarafta salatalık dolu, salatalık az doğurmuş.
Burada da beyler kahvaltı ediyorlar. Günaydın.
Günaydın efendim. Sabah kahvaltısı muhteşem.
Ya onu bırak sen. Şeyden salatalığın domatesin üçte ikisi gelmiş.
Buraya geldi. Babam hep buraya yolladı.
Şimdi Bilbilan Yaylası'na gidiyoruz. E, iki bin iki yüz rakımdayız şu anda. iki bin beş yüze doğru çıkacağız ama şurada bir e, rakım evet, ayak uyduralım birazcık.
Yaylanın içinde Erzurum yayla. Optimizasyon sağlıyor.
Ne sağlıyor?
Aktivizasyon.
Aktimizasyon. Ya güzelliğe bak. Evet, Bilbilan Yaylası'na geldik. Şu karşısı Ardahan'mış. Yani Ardahan sınırındayız. Şu anda hazırlıklar yapılıyor. Rakım iki bin beş yüz Göller bölgesine doğru yürüyeceğiz.
Aman aman aman.
Yapma yapma. Tamam bir şey demedik sana.
İzmir'den geliyor grubu.
Hepsi karışık. İyi günler. <laughs> Hadi iyi günler, kolay gelsin.
Nerelisin sen?
Yayla evi.
Nereli?
Evet, yükseliyoruz.
Ya.
Öyle Kürt deme. Kürt dediğin zaman Kürt, Kürtleri alçal.
At Marti. Grupta göllerde çıkmıyor değil mi?
Evet. Tam gölün tepesine indireceğim sizi.
Tamam. Bekle. Ben arkadayım da bekle beni geçecek. Tamam.
Evet, Bilbilan Yaylası'nda iki bin sekiz yüz metrelik yaylada şu anda. Henüz varamadık ama bir sürüyle karşılaştık. Galiba bu tepenin ardığı gideceğimiz göl. Şimdi anlayacağız. O kadar orada sis olduğuna göre orada olması lazım.
Oraya doğru çok göller var ya.
iki bin dokuz yüz metredeki göl, Karagöl görüldü. Ama bazıları kurumuş.
Tamam kız yankılanıyor bir sesin, bir sus bir sus. Tamam.
Gördüğünüz yer Şavşat.
Tabii.
Şavşat'ın köyleri. Bunların adı Yedi Göller ya da Kirbil Bilen Karagöl.
Hülya abla.
Çek gidiyor. Çek gidiyorum çabuk.
Tamam ben çektim.
dokuz yüz
Bilirsin ailece.
iki bin dokuz yüz altmış yedideyiz.
Ha, alın bak.
Birer parça alalım.
Hem şekeriniz gider.
Merhabalar. Buraya gel.
Ne demişler?
Soner dedim Necmettin.
O Allah rahmet eylesin, rahmetli oldu.
Rahmetli mi oldu?
Bir foto istiyorum.
Bir ay oluyor.
Yeni mi vefat etti?
Gelebilir miyim yanına?
Vay anasını.
Ya da abla istersen bin.
Bak.
Ya ben hiç bilme ya bir dakika.
Şöyle. Evet.
Tamam hadi poz veriyoruz.
Şöyle hep, evet, şöyle çekiyorum.
Soner'in torunu. Hı hı.
Şöyle üçünüzü de çekiyorum bak Filiz.
Tamam çek hadi.
Şimdi ka kaç lira?
Tek seni çekeyim mi şöyle?
Beş dakika binmeye kaç lira alıyor?
Böyle gelirsin.
Ben para almam abi ya.
Kaçar maçar bir de kız.
Abla şöyle gel, şöyle bir çekeyim.
He? Tanıdınız, tanıdırsınız siz.
Olsun olsun beraber olsun şey değil.
Şey bunları bin lira fotoğraf çekilsinler ha.
Ben bineceğim ama yere yere düşme sorunu var.
Tamam.
Kim tutacak beni?
Şey.
Ben de
Tamam.
Biliyorum.
Anca, anca gel öyle orada bindiriyorum orada düşersin
Üstüne, üstüne bin üstüne.
Terlemiş binerim.
tutar.
Abi bir şey yere getir de bir üstüne binsinler ya.
Binerim korkmam ben. Çok güzelsin. Kuzum.
Ulan ne, ne güzel manzara.
Ana.
Tamam.
Ya çok güzel.
Çekiyor musun Hülya Hanım? Çekiyor musun? Malkoçoğlu geliyor. <laughs>
Cüneyt.
Şeyde ambarda koymuşuz bunu üzengi.
Evet. Bak. Bak. Hülya Hanım hadi bak, bak bin bin.
Bu da var. Şu neydi?
Sen çekiyorsun değil mi?
Yok yok.
He.
Keçe altındaki.
Ya bineceğim mi?
Yok.
Altındaki keçe, üstündeki evet.
Altı şeyli olan. Ya onu bileyim de.
Ana.
Hülya Hanım binsin.
Bir dikkat et.
Değil. Şu sert olan var şöyle ya. O bunda yok.
Eğer mi diyor? Eğer.
O bunda yok.
Ha, bak bak nasıl gidiyor.
Abla abi de çekeyim mi oradan?
Gidin ayol. Şey Yusuf emmi diyor. Hoppa.
Bak.
Ya şu etrafı boşaltın da be.
Bak nasıl bindi? Ya biner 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 biner.
Hop. Dur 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 sen.
Ee, kuzu.
Tamam.
Ay.
Dur dur ablacığım, gezdirme.
Şimdi o
Gezdirmeyeyim mi?
As şey Reşat Bey.
da kardeşim mi? Al kuzenim.
İbo alıp kaçıyormuş beni.
Reşat Bey, iki dakika oradan şöyle bir uzaklaşsanız
Asıl.
Bizim mal var, hayır hayır.
mı?
Kuzu.
Tamam.
Tamam.
İki dakika gezebilir miyiz seninle?
Şimdi daha ne kadar buradasınız?
Tıkıdık tıkıdık giderse şimdi görürsün Hülya.
Gitmez gitmez. Kuzu.
Yani şey olarak, gün olarak ne kadar buradasınız? Kar yanında buradasınız.
Hayır. Nereye gidiyor?
Erken kar yağar zaten değil mi?
Nasıl kontrol ediyorlar değil mi?
Fazla yağar buraya.
E hadi Hülya in artık.
E, tutacak beni.
Ablacığım indirelim mi ablayı?
İnelim mi?
Bile vur.
Ayağınla vur, azıcık vur.
Boş ver ya
Ayağınla vur.
Yürü.
Hülya, ne olur ne olmaz bilme bence.
Vur vur ablası.
Ayağını azıcık vur.
Ya.
Ayağını vur azıcık.
Bir de vur.
Yürü de.
Hadi yürü yürü.
Ayakların ikisini de abile vuracak.
Hayır, ayağınla vur ondan sonra.
Yürü. Ya gitmiyor ya ablası. Bak. Şşt.
Heh.
Hayır. Hayır. Hayır hayır, yazık yazık.
Tamam tamam.
Çizgi ayaklarını çıkar. Takılır kırarsın da.
İkisini de mi çıkartayım?
Birini çıkart.
Omzumu tut.
Hoppa. Teşekkür ederim.
Ters ol, ters biliyorsun.
Ters mi biniyorum?
Ha doğru doğru doğruymuş. Özür dilerim.
Ters ters.
Ters oldu. Ters değil değil öyle. Doğruymuş ya. <laughs> Ben ters bilmişim ya.
Ay dikkat et dikkat et. Ay tutun beni. Ay ablacığım tut tut atı.
O şey ağzını şey yaptı, o gidemiyormuş o zaman fazla.
Fazla çekmeyeceğim.
Tamam ben çektim. Tamam imdat Mustafa, indirin beni artık. <laughs> Ay.
Dur bak tutun bana iyice. Daha sonra. Ama.
Ay. Ay ayağım.
Ama evet, aynısı da var. Bizde de var.
Dumadan sarıdır şey. Bak bu canlı yani. Nasıl burada kalmış ki bu? Değil mi?
Biri gelip çekecek ama beni.
Buraya gel, ben de çekeyim şey.
Buradan indik aşağıya. Böyle küçük küçük dereleri aşağı aşağı geliyoruz. Burası Bilbilan Yaylası'ydı. Ama çok bilen yaylası oldu burası.
Tabii. Elek melek yapardı.
Gel.
Elek getirirdiler bize. Şey Hülya.
He.
E, o şey e, ne varsa bizde buğdaydır, mısırdır, ıvırdır, zıvırdır onlar da değişirlerdi.
He.
Tabii tabii harbi olur. Şeylerin üzerine örtün diyordunuz ya siz.
He he he.
Sinek.
Elek, elekler kalburlar.
Ha ha havlular.
He he. He.
Evet, güzel bir maceralı bir göller bölgesinden <laughs> sonra yaylalara inmiş bulunmaktayız. iki, dört, altı, yedi kişiyiz ama diğerleri nerede bilmiyorum. Gelirler herhalde. Öndeler mi? Önde gidenler de olmuş.
Selamünaleyküm.
Çarşısı falan var buranın. Baya nasıl bir yayla bu, ben anlamadım.
Evet, burası köy gibi olmuş ama.
yüz elli dakika
İzmaritler olmasa iyiydi.
bin beş yüz yapar. Kaç lira?
Nasıl ben o zaman hesap vermeyeceğim.
Kişi vermedi demedi.
Oturun.
Bu yayladan adı ne?
Bilbilan Yaylası buraya Hanlar.
bin beş yüz mü?
Hı.
bin beş yüz'e tamam.
Bilbilan Yaylası'nın hani Hanlar burası.
bin beş yüz elli. bin beş yüz
Kanlar.
He.
elli ise tamam.
He, tamam.
Sen söylemedin ki bir kişinin
Bilbilan Yaylası Kanlarmış burası.
Hayır canım.
bin sekiz yüz para yapar.